Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Samsun Terme Çatıyanı Mahallesi'ndeki camimizin minaresine başladık arkadaşlar. Emeği geçen tüm arkadaşlardan Allah razı olsun. Gerçekten iki minare yapılacak burada ve son sistem yeni nesil minaremize başladık. Şu an 22 metreye kadar çıktık. Hayırlısıyla tam gaz gidiyoruz. Arkadaşlar, tam gaz gitmek için de maalesef paraya ihtiyacımız var. Bütün mümin kardeşlerimizden yardım bekliyoruz. Yardım edenlerden de Allah razı olsun, ettirenlerden de sadece senin etmen yetmiyor. Herkesin yardım etmesi gerekiyor arkadaşlar. 0542 717 3955 nolu telefondan bizlere lütfen ulaşın arkadaşlar ki Allah'ın minaresini bitirelim bir an önce. Minarelerini hatta bitirelim arkadaşlar. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.